Neyse, bugün yanımda kimler var? Kimler var? Ne aydan sonra kim var?
Kankalar, salam dostlar, mən Vasif və yanımızda da əziz dostlarımızdan biri Hüseyin Ağa.
Abi,
Salam dostlar, mən də Hüseyin Ağa.
Bir durur musunuz abi?
Ekran görüntüsünü koysana.
Ekran görüntüsü o, bizi göstərmir.
Bizi göstərecek kamera.
Hadi bir. Niye? Aha.
Təkcə səni göstəriyor ama.
İşte yanında da.
Salam dostlar, Hüseyin Ağa.
Mən də Hüseyin Ağa, salam dostlar.
Bu da bu karateci. Yani hatırlayırsınızsa en son Vasif'le çektiğim videoda Vasif xəstələnmişdi və 40 like gel, sağalma dostumun sağalması için 40 like gelsin demişti.
Və gəldi və sağaldım.
Gəlmədi.
Gəlmədimlər şaka mı?
Gəlməmiş də 3 like zat atmışlar. Tüh, neyse.
40 like atma.
Heç 40 nəfər izləməmiş.
İzlemesi bile var ya oğlum. Biz sen bir sürü like kazanmıyor musun?
Tamam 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 tamam.
Bir sürü like kazanmıyorsunuz.
Dur, la bir durun. Hə. İndi ki biriniz görev versin. Kim başlamaq istəyir görev vermək?
Sen Ağa sen başlamak istiyorsun. Cevap verme Yamine.
Ver.
Yox, mən başlamaq istəmirəm, sən başla.
<laughs> Hadi.
İndi Amin. Birinci 3 dəfə kupa kas.
Nə üç dəfə kupa kası elə şey yox.
Karakter çıxma.
Yox, görev versən mənə. Cidden görev ver. Hələ öyrənməmişəm. Neyse inşallah bilir. Hadi ver.
Birinci sen neyine?
Hı.
Gir.
Hı. Maça girim.
Hə, maç oyna 3 dəfə.
Neçəlik? Birliği olsun, 15'liği olsun. Neçəlik?
15'lik.
15'likte ne yapacağım? Hı?
Kazanmaya çalıştık.
Neçənci olacağım yani? Neçə?
Bir. Daha sonra gelip 3 tane büyük, 4 tane de savaş atacaksın.
Dur dur. Neçə yox. Neçə dənə birinci olum?
15 defa.
Yox, 15 dəfə maça girəcəm. Onlardan neçə dəfə birinci olum?
Hamısında.
Oba, zor görev. Kesin var ya kutu açmak için öyledir. Neyse, istediğim karakteri mi seçiyorum yoksa senin dediğin mi?
Benim dediğim oğlum tabii ki.
En çok kupalı mı, en az kupalı mı?
Lan oğlum Shelly'yle oynayacaksın.
Söyle. Bir şey değil mi? Yok, en çok kupalı mı, en az kupalı mı? Ve ya da ki sen istediğin bir karakteri mi seçeyim? Hansı?
Benim istediğim bir karakter.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Sana bir Ozzy karakterini ver.
Bir saniye, mesela belə gəzin bax, gəz gəz bax.
Bak.
Mesela iyi düşün də bir gəzin bax.
Buldum la sen neyle kaybedersin.
İnşallah.
Sana bunu veriyorum.
Bul mu? Şöyle güçlendirerek var ya, güçlendirmesi kaldı.
Güçlendirme yok idi. Ama neyse başla.
Ama yine de Al.
Mega ne alaka?
Yanlışlıkla bastım ya. <laughs>
Hiç.
5. 5'te bir şey çıxmaz.
Ne dedin?
Oğlum.
No! 2, 4, 2, 1, 1, 2, 6, 1, 3. Ama hamısında birinci olmam imkansızdı.
Oy.
Sırf asılmaq için dedim var ya. Bu intikamını almaz mıyım ben? Neyse, ne açıyordum? Neçə dənə?
Şimdi bak bu şansına bir Emir çıktı sana.
Ne yo yo de de de. Tamamdır. Ne eləyirdim?
Ne yapıyordun? 3 tane büyük, 4 tane de savaş atıyordun.
M çıxdı.
Kim geldi? Kimdi?
Ay gedin gedin videodayım.
Kimdi? Ay bak şimdi. 3 büyük 4 savaş mı? Birinci savaş mı atın büyük mü?
Evet. Ben de savaş çünkü büyük savaştan büyük.
Allah yukarıdaki şeylerimi görsetmeyeyim yoksa onlara karıştıracaksın. Batıracağım beni.
<laughs> Kristal para mı?
Yo! Allah.
Abi mega doldurarız.
Sessiz ol. Yok yok yok. Birinci ne dedinse o. Aa, sonra görevi sene kaldı. Ne sene kaldı? Böyle hafiften vere görevi.
Seni
Üçüncü büyük kutu.
1000 tane mega ver.
Ne bir tane mi kaldı?
100 tane büyük ver.
Hayır ha, o kadar büyüğüm yoktu. O kadar büyüğüm yok.
305'te savaş.
Düşür. Video onun için getirdim ben sizi. Bunu elətdirəcəkdinsə nə anlamı qaldım videonu?
Video komik olsun o yüzden. <laughs>
Yüzüm böyle oldu.
Benim de şöyle oldu.
Da, bir dur. Bir durur musun? Kafayı yedirdiniz. Neyse.
Yetiştirmedik ha yetiştiririz.
En keşke elması görmeseydim var ya. Dur dur dur.
Aldım.
Gedirsən videodan otomatik olaraq çıxıldın. Çünki görevsiz bir kutu açtın. Otomatik olaraq çıxıldın maalesef.
Evet.
Ama otomatik bırakla.
Bence
Bir daha açacaq mısın?
Hayır.
31 tane elmas.
Ver.
Dın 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 dın.
Lan sen görev ver.
<laughs>
Sen görev ver. Tamam.
Tamam, ben görev veriyorum. Elmasın değerinde 80 tane mega kutu aç.
80 dənə. 80 də mega kutuya yetmir bu qədər elmas. Düşür. Bir də mega kutu 80 elmas. Ham 80 eləsək 30 min elmas.
8 16 bin elmas yok. 16 bin.
100 tane.
Yok ha. Desem şok olmayacak 64 bin.
Mənim o qədər elmasım yoxdur. Nə düşünürsən? Nə olar? Bir də maça girməlik də birincidən.
Birinci şey birinci masa gibi.
Bu deyirəm. Ya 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 ya.
Sonra da
Sən də sən otomatik ikiniz də çıxacaqsınız. Və video bitəcək. Hə, de.
80 tane mega kutu aç.
Yox, birinci maça girir. Birinci maça girib nə edeyim?
Maçta 3 tane oyun oyna.
3 tane mi?
Hə, Haqa neçənci olum?
Birinci ol.
Hamısında yoxsa birini bir dənə birinci?
3 tane birinci.
Hamısını da demək istəyir.
Üçlü oyun mu girim yoxsa 15'li mi?
Mesela ne yapıyorsun bebe?
Üçlü oyun mu girim 15'li mi?
Bence 15'li.
Tamam inşallah.
Aha.
Dur, istediğim karakter değil mi?
Ne?
İstediğim karakterle girebiliyor mu?
Yok.
Hangi karakterle gireyim?
Hadi ben. Brock'la gir, Brock'la.
Bırakma mı?
Oğlum o güçlü karakterler Burak.
Ha, Brock olmasın.
Ya dedim birinci dedim.
Bir tane.
Demeyeydin yok demeyeydin. Bana ne demeyeydin?
Brock 1000 kupalı karakterler 1000 kupada veriyorlar.
Ne min kupası kardeşim ben? Allah Allah.
501.
1000 kupada verilmiyor mu? Yok.
Ne min kupa vermesi
500 kupalıktan ama 1000 kupada alıyorsun.
Ne? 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 Bir tane bile birinci mi olamadım? Ne açacağım?
Buna göre ceza yapacağız.
Ne açacağım? 80 mega kutuya yetmiyor. Nasıl diyeyim bunu birinci? Ama mega kutu demesen canım.
10 tane mega kutu.
Bir saniye. 10 800 elmas gitti. Emin %98 elmasım kalacak. Ay. Başka bir şey desen canım.
Yok. Artık yaptık.
Hadi. Birinciden başladı. Ulan ben size bunun bedelini ödətmezmiyim? Ulan 800 elmasımı getirdin.
İyi ki.
İyi ki bu görevi vermişim diyorum. <laughs>
Veriyorsun kazanıyorsun.
Vasif və Hüseyin ağa məni salın. Son bir daha daha görev vermə haqqınız olacaq. Dördüncü mega kutu. Dördüncü mega kutu. Dördüncü mega kutudan 6 yazmıştı.
Neyse şanslısın.
Dördü, ben beşinci mega kutu. Dur 1198 elmas kanında bileceğim.
Sina'ya bak.
Hadi 10 tane. Hadi 10 tane.
Açmıyor.
Açacaksın bak.
Tamam. Bu neçənci bilmirəm amma 1198 elmasa qalana qədər açacağam. Hadi. Daha 1100 1593 elmas var gidiyor. Canım yana yana gidiyor.
Evet.
Elmaslar canım yana yana gidiyor. Yanıyor şu an kalbim. İçi o kadar fena yanıyor ki.
Evet.
Altı mı yazdı? Kaç yazdı?
Çünkü var ya bütün kristal bir de söyleseydik hep.
Yok ha. Onda xərcləməzsin.
Eğer bu sefer de bir defa bile birinci olmazsan en cezalı görev vereceğim.
Altı yazmış.
Al.
Çıxacaq.
Hadi.
Rico.
Rico.
Oğlum bebek oyuncuyla süper eder çıktı.
Son iki mega kutu daha açıram.
Bunca bak bebeler var. Bak.
Arkadaşlarla.
Biz bəbəyik.
Bebe sizden ne siz? <laughs> Çok komik oldu.
Hadi. Hadi.
Axı bebe desem gəlmir adı.
Adı deyir.
Ay dedene baxır elmasıma 1900 800 idi. 1100 oldu. Ama bir sefer lütfen o elmaslarımı etmeyin gözünüzü seveyim.
En büyük cezası biliyor musun abi?
Ha, sen verirsen.
He?
Sen verirsen.
Şimdi 15 defa oynayacaksın. Hiç bir tanesi hiç
Bir tane bile birinci olamazsa ne yapacağım?
ya bir tane birinci olamazsın yok.
Ya bir tane Ya hele bir şey yoktu ya.
Hepsinde birinci olmalı.
Zor görevler versen ha ama.
Sen oynayacaksın tamam mı? Üçünde de birinci olan hiç üç defa birinci olamazsan.
Ne olur istediğim karakter olsun yalvarırım ne olur.
Yok.
Hayır dediğim karakter.
Hayır öyle bir şey yok.
Hangi karakter?
Değil mi? Diyorum şimdi.
Şöyle mi? Kafayı yemiş adam çocuk. Dur ha. Altı seviye ya.
Şimdi biliyor musun ne yapayım? Sana söyleyeyim mi ne yapayım?
Üç tane birinci olmam gerek. Alamazsam ne olacak?
En büyük ceza olarak o sana sürpriz olmayacak. Çünkü demeyeyim.
Çocuk adam.
Bütün elmasımı harcama.
Yok. Başka bir şey.
Hadi iki tane birinci gördüm. Allah'ım altı. Oo, üç tane birinci. Bir, iki, üç. Tutturu tutturu tut. Tutturu tutturu tut. Tutturu tutturu tut. Tutturu tutturu tut.
Cezaya geçiyoruz.
O yok ha kazandım diye ceza olmuyor.
Sonra ne
Ya ya ya. Biz indi
Bir tane bebek diyorsun.
Ya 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 ben uttum diye ceza gelmiyor. Hə Hüseyin ağa sıra səndə sonuncu görev. Sonuncu şey görevdir bu arada.
5 oyun oyna beşinci de birinci ol.
<laughs>
Eğer bir
Ya
Ne olar istediğim karakteri. Ha.
hayır.
Batırdınız beni, batırdınız. Batırdınız videoda beni, batırdınız. Böyle yerin dibine vurdum. Lütfen istediğim karakter. Yalvarırım seni yani.
Senin ama karar sen istediğim yoksa sen dediğin mi?
Ne olur istediğim.
Ben diyeceğim.
Allah.
<laughs>
Şeli demez çünkü 3 tane insan aldımsa 5.
Şeli şeli. Bana ne şeli?
Şeli mi?
Oldu.
Galiba seviyesini yükseltmem gerekecek. Çizmek için.
Yükseltme yok.
O sırada benim tipim.
Abi 20 liranın Newton yerine sen mi var idin az önce?
Ama en çok kupalı en çok kupalı bir idi. Sizin sayenizde en çok kupalı şey oldu. Aferin 600'e çıxardacaqsınız herhalde.
Hadi lan altısında birinci ol da görek.
Ne ya 5 tane birinci dedin.
Yok.
Yaxşı tamam 5 olsun bu. Bakalım olacak mı?
1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3.
Evet. Üç defa birinci. En büyük cezanı ver.
En büyük ceza. 5 tane mega kutu.
Benim kadar söylesene bütün elmaslarını harcasın.
Hayır hayır, birinci 5 dedi.
Tüm elmasları harcayacağım.
Ya birinci 5 mega kutu dedi.
Ay bazen çenemi diyeyim lan şimdi.
Ya öyle bir şey yok.
Der der der. 400 elmasım gidecek ama.
400 elmas gidecek oğlum. Duydun mu? İyi ki yapmışsın.
759 elmasım kalacak sizin yüzünüzden. Bu videoda hardaysa 1200 elmas gitmiş olacak.
Daha benim görevim var.
Ya sonuncu görev dedim.
Ha, sonuncu görev mi?
Bu görevden sonra bitecek. Ama ya böyle
Ne olur gözümü seveyim. Beni seviyorsun kankalığı hatırına. Bir tane daha görev hakkı ver bana. Bir tane de yapayım, video kapat. Ne dersin?
Hayır hayır. Aynı eşit olması lazım. Korkuyorum ya. Ben niye mal gibi harcayacağım? Harcamayayım. Ha, harcayacağım.
Kaç desen oğlum görev verdim.
Tamam ya tamam of. Hadi harcıyorum ikinci mega kutu.
Karakter de elde et.
İnşallah karakter çıkmaz. Karakter çıkarsa ödül olacak Amine. Ceza yok.
Ne? Sen kankama inşallah dedin.
Şaka lan.
Açmıyorum.
Şaka inşallah demedim. Maşallah dedim.
Evet.
Görme lan. Ağzının üstüne bir tane yerleştireceğim.
Ben de.
İyi lan. Kristal gidiyor kazanıyor. Gidiyor kazanıyor. 941 kristal. Amine'nin eziyeti sulara çıkıyor.
Hiç
Gidiyorum az kaldı kazanıyorum. Gidiyor kazanıyorum. Gidiyor kazanıyorum. Nasıl ve sonuncu mega kutu hadi. Hadi bismillah.
Hadi lan.
Çıkmadı.
Hiç.
Ama elmas ver. Elmas vermezse tüy yüzüne. Heh, verdi.
<laughs>
Bu ne lan? Bu nasıl elmas sayı? 1900 görüyordum, 800 gördüm.
Ay 700'e kadar demişti ya. Hatırlasana.
Ama elmaslar özü verdi de. Elmaslar verdiği için elmaslarım da çok da gitmedi.
700 neçe olsun yine de harca.
Ya video bu kadar iyiydi. Sağdan soldan çıkan gözleri like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Yoksa kapatmasam bezdireceğim.